Ee, Basketbol Pro Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şey söylemiştim. beş milyon yapıp bir sonraki bölümde burayı açacağız demiştim. Ama Rabbit gelmiş arkadaşlar. Teleporta basınca hatta bize direkt Rabbit'e açılmıyor. Rabbit yapacağız. bir buçuk milyona. Hemen yapıyoruz Rabbit'imizi. on milyon istiyor bu sefer de. Şimdi gidip hemen güçlenelim. Ama çok iyi güç, çok fazla güçleneceğiz. Hemen gidip en uzaktan atalım. Zıp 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 zıp. Evet. Topumuz gitmiyor ve burada buradan açabiliyoruz. Evet. No. Yattık ya. Aa, gücümüz yok ki, doğru arkadaşlar. Gücümüzün yeniden azaldığını unutmuşum. Çok garip bir ses. Bir dakika. Bu. Güzel. Hemen iki bin olduk bile arkadaşlar. üç bin yapıp ya da buradan biraz güçlenelim. Evet arkadaşlar, şu an nereden atabiliyoruz bakalım. Şuradan atabiliyorduk. Şimdi şuradan deneyelim. Ben buradan deneyeceğim. Yok, buradan atamıyoruz. Gücümüz yetmiyor buradan. O benim topum. Buradan atabiliriz. Buradan atacağız. Hemen birazcık biriktirelim öyle yapalım. otuz binde değil mi? Önce gücümüzü arttıracağım. Evet arkadaşlar. on beş bin. yirmi bin yapalım, öyle gidelim. Zaten hemen iki dakikada yirmi bin oldu. Olmuş yirmi bin. Hemen sekiz bin istiyor. doksan şu an. Bakalım şimdi nereden atabileceğiz. Ve sizi arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız size bir şey vereyim. Mesela şey yok demeyin. Şu ortadaki arkadaki mavi şey var ya. O sizi ışınlamak için. Buradan atabiliyoruz. Geriden deneyeceğim. Buradan da atabiliyoruz. Buradan. Buradan da atabiliyoruz arkadaşlar.
Buradan da atabiliriz. Selam. Buradan. Buradan atamıyoruz daha. Şuradan atabiliriz. Buradan atalım arkadaşlar. Buradan otuz binimiz oldu bile. Biraz daha biriktirip öyle şey yapacağım ama arkadaşlar. Ben şuraya gidip seslendirelim. on beş. Şimdi bayağı ilerledik. Hiç uğraşamayacağım sizle. Şimdi gidelim şuradan deneyelim. Şu adamın olduğu yerden deneyelim. Yok. Selam. Evet, buradan atamıyoruz. Biraz daha geriden deneyelim. yirmi bin oldu bile. Nasıl? dokuz bin geldi arkadaşlar. yirmi dokuz binimiz var. Buradan atabiliyoruz. on bin geldi. otuz dokuz binimiz. Buradan atamıyoruz. Buradan atabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi otuz dokuz binimiz var. on bin on bin geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yüz bin gidelim, arttıralım. Şöyle şekilde. Şu an arttıramıyoruz. yüz kırk sekiz oldu şu an arkadaşlar. Diğer yerden atabileceğiz. Yani potanın sonundan atabileceğimizi düşünüyorum. Buraya desem nereye ışınlayacak? Buraya ışınlıyor ya. Orayı açmamız lazım ışınlamak için. Burayı attıktan sonra buraya açacağım arkadaşlar. Çünkü ikide bir buradan yürümek istemiyorum. Buradan atabiliyor muyum diye. Buradan atabiliyoruz. Güzel. Girdim. Hemen şurayı açalım arkadaşlar. Çünkü ışınlanırken ışınlanabiliriz buradan. Buradan atabiliyoruz. Biraz daha gireceğim buradan. Arkadaşlar şimdi şunu biz altı dakika içerisinde falan bulmak istiyoruz. Çok iyi değil mi? Diğerine kadar da beş yüz da yaparız yakında. Buradan deneyelim. Buradan atamıyoruz. Biraz daha ileriden atacağız arkadaşlar. Hı, burada. Evet, süper. Evet arkadaşlar, şöyle iki yüz doksan dört bin biriktirelim şimdi. Upgrade yapalım. Ve ışınlayalım.
Teleport. Yani arkadaşlar bir önceki yani Rabbit yapmadan önce şuradan atıyordum. Daha şimdi altı yedi dakika oldu, buradan atıyorum. Daha belki daha geriden atabileceğim şu an. Şuradan deneyelim. Buradan da atabiliyoruz. Biraz daha geriden. Buradan. Buradan atamıyoruz. Biraz daha ileri gitmemiz lazım. Burası iyi. Buradan atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bir dört yüz elli milyon biriktirdik. Şimdi upgrade yapalım. on milyon demişim bir. Şu an yüz kırk iki istiyor bizden. Gidelim. Teleport. Şuradan deneyelim. Şu köprüden arkadaşlar deneyelim. Köprünün olduğu yerden. Buradan atabiliyoruz. Ve bayağı fazla geliyor. Şuradan. Buradan da atabiliyoruz arkadaşlar. Bakın en son nereden atabiliyoruz? Buradan. Bana süper. Evet. Buradan atabiliyor muyuz arkadaşlar? Buradan da attık. Güzel. Süper. Buradan da atabiliyoruz arkadaşlar. Bayağı ileriden atabiliyormuşuz o zaman biz. Buradan atamıyoruz. Buranın biraz ilerisinden. Tam buradan bakın. Aynen öyle. Evet arkadaşlar şu an beş yüz bin yaptım. Buraya açacağım. Yes. Şimdi biraz daha biriktireceğim. Evet arkadaşlar şöyle gidip bir teleportlanalım. Atalım. beş yüz on beş istiyor. iki yüz yirmi oldu arkadaşlar. Gidelim yeni açtığımız yere. Şuradan okulun olduğu yerden. Buradan atamıyoruz. Bir ileriden deneyelim. Buradan atamıyoruz. O kadar arttırdık ama arkadaşlar. Şuradan. Daha diğer haritaya geçemedik madem o zaman. Evet arkadaşlar bir nokta yüz yetmiş dört bin adım altı yüz yirmi beş oldu.
Evet arkadaşlar, bir nokta dört yüz biriktirmiştim. Şu an upgrade yaptım. yedi yüz kırk altı oldu. Evet arkadaşlar, beş yüz milyon yaptık. Ay beş milyon yaptık. Şimdi de buraya gidiyoruz. Gidelim. Açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Açtık. Burası da böyle bir şehir yani. Bu ne kadarmış? Bu altı bin. Deneyelim ne çıktı. Çok kötü bir şey çıktı. Green çıktı. Yine çok kötü değil. on beşlik. Bir tane top alalım. dört bin top. Lastik yüz on dörtlük çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir takalım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.